İnsanların sayısını da bol eyle Allah'ım. Bu müştemilatta da huzur içerisinde abdest almayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, dua ettik, duamızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Hayırlı olsun inşallah.
Güzel dualar için il müftümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi de açılış ve kurdele kesimi töreni için değerli protokolümüzü açılış alanına teşriflerini arz ediyoruz.
Yaşmakla tanımıyoruz ki kimseyi. Ne yapacağız? Bir tarafa mı geçeceğim? Ya şöyle şeye kaçmışız. Başkanım gel. Bak mı yap ya? Gelsene Muhammed.
Tamam.
Makası el koyabiliyoruz mu? Evet abi. Ya Allah.
Kesim merasimi ve kapanış şeklinde icra edilecektir. Arz ederim. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Çakmak Paçacı Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok kıymetli valim, çok kıymetli milletvekilim, çok kıymetli il, il başkanım, çok kıymetli il müftüm, çok kıymetli Kemah Kaymakamımız, çok kıymetli hayırseverimiz, çok kıymetli İl Genel Meclis Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, çok kıymetli refahlı hemşerilerim, böyle bir güzel bir eserin açılışında, böyle güzel bir günde bizleri yalnız bırakmanız için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Valim, Sayın Vekilim, biraz sözlerimi uzatacağım bugün affınıza sığınarak. Burası elbette daha önce vakıflar tarafından restore edilen bir yerimizdi. Yüz yılı aşkın bir mazisi var. Gerçekten o dönem güzel bir onarım yapıldı. Akabinde burada hemen arkamızda bir eklentisi, müştemilatı yapıldı. Ancak vatandaşlarımız bu noktada hakikaten projenin uygun olmadığından çok